Bugün ne güzel bir gün ya. Ee, kardeşim şimdi bak ben sana on tane elmas veriyorum. Yani yirmi T L'lik bir şey alıyorum. Şimdi ka gelirsen kaç para üstü veririm? Verirsin. Hmm, bilmiyorum. Ama iki dakika bir bakayım gelir. Geldim. Anam. Oo, kırdın, kırdınız lan beni. Sıra sıra gidelim hadi. Birinci. Hadi hadi hadi. Evet. Eh. Yes. Ulan lan. Hayır. Anam. Ben de uçuyorum. Onun yerine ben mi olacağım? Anam. Abo. Hmm. Anam. Abo. Ah. Oha. Anam. Hmm, Tamam. Şimdi. Aa. Aa. Hadi lütfen. Hayır, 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 hayır. Yes. Hadi. Ben iyiyim. Up. Ay. Çok kötü oldu. Bir gece sonra. Dostum, dikkatli olmamız gerek. Evet, sessiz ol. Tamam mı? Dostum hadi. Hadi gidelim. Evet. Evet, kaç kaç kaç. Anam. Patatesdeyiz. Biz nasıl gidiyoruz lan böyle bilmiyoruz vallahi. Bu büyük var. Sessiz ol. Sessiz sessiz. Evet. Anam. Lan ne yapıyorsun? Özür dilerim de. Hadi hadi hadi. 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 Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi kaç kaç. Gündüz saatlerinde.
Ah. O neydi lan? Lan! Yumurtalar! Lan yumurtalarımız yok. Yumurtalı. Ba. Oğlum cidden yok. Yumurta mı? Ya abicim hayır be. Lan. Abo salak beni vurdun. Abo. Ay. Anam. Kardeşim niye biz şimdi göz göze geldik? Bilmiyoruz. Galiba ikimiz sinirli olacağız. Yumurtalar nerede lan? Vallahi yok. Abo. La anam. Cidden yok lan yumurta. Yumurta mı? Geliyorum. Lan vallahi yok lan. Bitti. Dur orada bir not var. Çak bir çekil. Tamam baby. Hoppa. Merhaba sevgili kuzlar. Biz domuzlar olarak kralımız çok aç olarak bu yumurtaları aldık. Ve, eh, ve eğer bu notu gördüyseniz hiç kalemizin koordinatları yüz bin altmış bin altmış ilerisinde bir kale. Ama eğer oraya gelirseniz bittiniz. Çünkü kralımız çok aç. En geleni öldürürüz biz. Ulan ya. Ya abicim bir kere de bir aksiyon yasamayalım ya. Hep hep su hep su basket hep su basket potasının yüzünden. Oğlum bak. Zaten hep su basket potası neyse yarayacak ki? Bize yaramadığında yok ki. Çurdun. Al işte, al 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 sana basketbol potası. Ah, çok kötü ah. Bize bir sapan yapıp oraya gidelim. Hadi yürü. Demek ki yumurtalarımızı çalarsınız ha. Bakın hedefimiz şu kale. O kaleye kadar ulaşacağız. Bir şey diyeceğim lan. Burası birazcık sıkı sık olmadı mı? Evet lan birazcık sıkı sık. Neyse yine de boş ver ya. Artık idare edeceğiz. Oh, ne güzel yemek. Güzelcik yemek. Oo, günlükte hayatı yaşıyoruz vallahi sonunda be. Yumurtaları alabildik.
Patron yani sanmayın. Yani o kadar uğraştık. Bir ödül de hak ederiz değil mi? Ödülü bir yıl sonra verebilir. Yes ba. Bir yıl mı? Tamam hadi. Patron, ay, kral domuz. Ne oldu? Önemli bir şey mi var? Bu sefer daha çok önemli. Kuşlar geldi. Ne? Ulan bir bitmediler ya. Oğlum saldırıya geçin lan. Daha ilk kimin gitmek ister? Ben. Hoppa. Bakın beni izliyor. Benden daha pro ay. Benden daha prosu yok. Ha. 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 Tu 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 tu. Evet be. Ah. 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 Çok kötü. Ah. Ah. Yes be. Ah. Ay. Sıra kimde? Ben de tabii ki. Anam çok kötüydü. Hadi bakayım. Hoppa. Bir, iki, üç, fırlat. Anam. Abo. Lan anam. Yok artık be. Ay. Oh, oy. Merhaba. Hoş geldin. Laneti. Ha galiba sıra sende değil mi? Evet beldi ki. Hoppa. Çekil Red. Niye ben çekiyorum ya, sen çekil. Hoppa. Ben çok ters giderim, o yüzden arkada da domuz varmış. Onu gördüm. Çok iyi. İlk defa uçuyorum. Hmm, o ne lan? Pat. Usta yani bir dürümde verirsiniz değil mi? Evet sen en çalışkansın ama arkana bak. Ne arkası? Sırada sizde bebek ya.
Ah. Aa, sen kimsin? Patron bir şey mi oluyor dışarıda? Oğlum cidden lan bir şey mi oluyor lan dışarıda? Ne? Sıra sende bomba. Hoppa! Bomba vakti. Hoppa! Saban da iyi çekmiş ha. Çocuklar iyi olun. Ben varken burada yumurtalar çalınmaz. Aa! Aa! Olamaz. Bomba bomba. Ah gözüm. Ölün. Ha, bize bari yardım edin. Hoppa. Anam. Çektiğim metrelere bak. İskeletona benzedik lan. Anam. Galiba sıra bende. Hadi bakalım. Aa, ha, ha. Uçuyorum. Kaleye gireceğim. Anam. Anam. Bari. Ah. Ah. Ne oluyor kız? Anam. Patron. Şu tahtayı çıkartabilecek var mı? Ne oluyor lan? Benden başkası bu kaleye giremez. Aa.